Sevgili dostlar merhaba. Bugün Temmuz ayının 3'ü. 3 Temmuz'da rüzgarlı bir günde tarladayız yine. Cihan Kılıçdere ile beraber geldik. Bugünkü faaliyetimiz size şu gösterecek olduğum lavanta bahçemizde, şu lavanta bahçemizde havaların ısınmasıyla birlikte yapmamız gereken sulama faaliyetiyle ilgili buraya bir damlama sulama hattı yapmayı düşünüyoruz bugün. Tabii ki bu sıcakta değil, şu anda değil. Hava çok sıcak ve güneş altında da çalışacak halimiz yok. O yüzden şu dağın arkasından gelecek gölgeyi bekliyoruz. Gölge geldiği zaman buraya uzunca bir su hattı çekeceğim. Daha sonra da bunları böyle böyle bütün bu sıraların arasına sulamaları gireceğim. Sulamaları aralara girdikten sonra da yukarıdaki depomdan, yaklaşık bir tonluk depodan gerekirse tek seferde, yok eğer ki tazyik konusunda sıkıntı yaşarsak iki seferde sulama yapacak şekilde burayı tanzim etmeye çalışacağız. Hemen arılarımızın altında yer alıyor biliyorsunuz lavanta bahçemiz. Lavanta bahçesinin sulamasıyla ilgili lavantayı aldığımız arkadaşımız Deniz Bey bize bir tavsiyede bulundu. Yani kendisine ulaştım, sordum. Dedim sulama gerekiyor mu? Bu sene yaz çok uzun olacak. 40 dereceleri bulacak hava sıcaklıkları. Dolayısıyla ayda bir kere bile olsa birer kez sulamakta fayda var dedi. Ben de artık kıyamadım bu kadar emekten sonra bu emeği karşılıksız bırakmamak için lavantalarımızı sulamaya karar verdim. İşte sulamaya karar vermek yeterli mi? Hayır değil tabii ki. Gördüğünüz gibi lavantalarımız da böyle güzel güzel de açtılar. Şöyle görüyorsunuz. Bir müddet daha bunlar böyle açık kalacaklar. Açık kalırken tabii ki arılar da bundan nasiplenecektir diye düşünüyorum. Ama bunların tabii ki sulamaları ve aralarda yine başlayan hafif otlanmayı da giderecek şekilde bir çalışma yapmam gerekecek. O çalışmayı yaptıktan sonra tahmin ediyorum lavantalarımız daha güçlü bir şekilde önümüzdeki seneye hazırlanmış olacaklar. Bu sene lavantalarımızın çoğunun tuttuğunu gördük. Gerçekten Deniz Bey'in söylediği gibi oldu her şey. Çiçeğe de gittiler. Daha ilk kez fidandan çıkmış olmalarına rağmen çiçek de verdiler. Güçlü olan fideler daha çok çiçek verdi. Güçsüz olanlar da tek tük de olsa yine çiçek vermeyi başardı. Dolayısıyla şu aşamaya kadar gelmemiz bence de bir başarı olarak değerlendirilebilir. Ama bundan sonra yazın tabii ki sert geçeceğini düşünüyorum. Sulama yapmazsam lavantalarla ilgili sıkıntı yaşayabilirim düşüncesiyle bu damlama boru hatlarını buraya çekip lavantalarımızın sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlamaya çalışacağız.
Lavanta tarlamızdan haberler bu kadar. Peki geçen hafta biz buraya Yasin Yalçın, Cihan Kılıçları ve ben üçümüz geldik. Bir çalışma yaptık. Nerede yaptık çalışmamızı? Deremizin kenarında yaptık. Yani Hacı Ağa'nın plajında yaptık. Burada da yine bahçeyle ilgili çalışmalarımız falan var. Şu bölgede domateslerimiz falan gayet güzel gidiyorlar bakalım şimdilik. Ama onlara daha sonra bakarız. Şimdi zamanı değil. Ağaçlarımız, fidanlarımız şurada görmüş olduğunuz gibi fena değiller. Onları da suladım geçen haftalarda. Ama tabii ki artık havalar sıcaklaşınca sulama faaliyetlerimizi sıklaştırmamız ve bollaştırmamız gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru inelim. Deremizin boyuna gidelim. Deremizin boyunda nasıl faaliyetler yürüttük sizlerle paylaşayım. Tarladan havadisler Temmuz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi aradan geçiyoruz. Tünelimizden geçiyoruz. Şu şekilde. Evet, burada da geçen hafta bayağı ciddi bir faaliyet yaptık. Evet, burada faaliyetimiz birazcık zarar görmüş. Ama yapacak bir şey yok. Ya girip toparlayacağız tekrar. Evet arkadaşlar, öncelikle ilk yaptığımız faaliyet göreceğiniz gibi şuradaki oturma alanı. Şu oturma alanını yaptık. Ondan sonra da yine bölgede faaliyet sürdürebilmek adına gördüğünüz gibi şöyle yerden yükselen bir ağaç ev yaptık. Gördüğünüz gibi. Hatta bir de üstüne çıkayım. Evet, demek ki buraya giren çıkan olmamış. Şöyle yukarıdan gördüğünüz gibi bir balkon, bir iskele yapmış olduk. Hemen şöyle göstereyim, yine deremizin kenarından diğer oturma yerimizde görmüş olalım. İki tane farklı oturma yerimiz, alanımız oldu burada. Eğer güneş oraya değiyorsa buraya çıkacağız. Buraya değiyorsa diğer tarafa geçeceğiz. Ve o şekilde çalışmamızı yürüteceğiz. Geçen hafta tabii ki sadece bunları yapmakla yetinmedik. Cihan! Cihan! Gelsene oğlum. Şöyle merdivenimizden inelim. Hey! Gel hadi gel. Şurada baraj yaptık. Taşları taşıdık, kocaman kocaman taşları taşıdık ama gördüğüm kadarıyla taşları taşıdığımız taşlar burada yıkılmışlar. Ya burada birileri yaramazlık yaptı ya su çok güçlü geldi. Ve maalesef burada yapmış olduğumuz çalışma birazcık tahrip olmuş. Ama yine de buna rağmen gördüğünüz gibi su seviyemizi yükseltmeyi başardık. Burada bir havuz oluşmasını sağladık.
Görüyorsunuz akvaryum gibi şu anda suyumuz. Çünkü çok fazla su yok. Burada da su durulduğu için gayet berrak bir şekilde önümüzden geçiyor. Şuradaki kabartma maalesef istediğimiz gibi tam sonuç vermemiş ama orada belki bir düzenleme daha yapabiliriz. Şurada yıkılan taşları tekrar öne alıp bir düzenleme yapabiliriz barajımızda. Şimdilik Cihan'cığım hoş geldin. Barajımız patlamış.
Evet, ben onu söyleyecektim. Su mu götürmüş acaba yok?
Valla ben anlamadım tabii. Su götürmüş gibi gözüküyor.
Barajı mı açtılar acaba? Öyle bir ihtimal var mı?
Yok, yok öyle bir ihtimal yok. Ama yani şu anda bile hala su seviyesi yüksek. Yani yükseltebilmişiz su seviyesini. En azından o açıdan bir zararımız yok ama gördüğüm kadarıyla buradaki şeyi tekrar şey yapmamız gerekecek. Şuradaki kayayı nasıl söktüğümüzü bir Allah biliyor, bir Cihan biliyor, bir de Yasin Yalçın biliyor. Değil mi? O kayayı buraya getiren adamlar daha güzel şeyler, sonuçlar alabilirdi ama nedense şey yapamadık.
Ya bu taşların bu kadar yıkılması normal değil ya.
Muhtemelen şuradaki şey var ya, kütük var ya, o kütüğü kaldırdı su.
Evet.
Biz o kütüğün üstüne, oradaki şeyler de yine suyun marifetiyle gitti bence.
Buradaki taşlar nasıl gitti peki?
Dayanamadı. Orayı tam dolduramamışız demek ki. Neyse bir şey çalışması yapacağız yine ya. Tamir çalışması yapacağız. Evet, durum bu. Vaziyet bu. Ortamımız bu. Şöyle ağaç evimizle ilgili şöyle birkaç şey daha yapalım. Gördüğünüz gibi buradan böyle şuradan geliyoruz. Bahçemizden geliyoruz. Tünelden geçiyoruz. Tünelden geçtikten sonra hemen karşımıza çıkan söğüdün üstüne ağacımıza da zarar vermeden bir ağaç ev yaptık. Orada da oturup dinlenmek mümkün, sırt dayamak mümkün. Burada da tam tersine sırt dayamamız belki sadece kenarlarda olacak ama en azından rahatlıkla oturabileceğimiz genişten inceye doğru bir oturak yaptık, bir sedir yaptık. Bu da bizim için çok kullanışlı oluyor. Çünkü buradan hemen oturup kalkıp dereye girmek ya da dere kenarındaki işlerimizi görmek kolay oluyor. Bu şekilde çalışmalarımızı geçen hafta cumartesi günü yaptık, bitirdik ve şimdi artık birazcık tadını çıkarmanın zamanı. Birazdan bir dereye girip serinlemeyi düşünüyoruz.
Niğde'nin dalları yerdedir yerde. Kız siyah kekirin yüzüne perde. Rast gelirsek bir tenha yerde, söz almadan salar mıyım yar seni? Sunam al beni, aman sar beni. Sevdim bir hoşum, içtim serhoşum. Al beni, aman sar beni. Sevdim bir hoşum, içtim serhoşum.
Yine eski haline getirdik barajımızı. Çöküntüler olmuştu. Suyu birazcık seviyesini yükseltebilmek adına oraya biraz taş yığdık. Kayaları tekrar getirip yerine koyduk. Umarım bir müddet bizi böyle idare eder.